Servis peçetesi katlama teknikleri. Nasıl nokta com ailesinden herkese merhaba. Bugün yepyeni bir peçete katlama tekniğiyle sizlerleyiz. İlk olarak peçetemizi çapraz çevirerek alt ve üst ucunu birleştirelim. Elde ettiğimiz üçgenin sağ ve sol uçlarını üçgenin üst ucunda birleştirelim. Birleştirdiğimiz uçları aynı hizada ortadan geriye doğru katlayalım. Üste kalan ucu da ortadan bir parmak yukarı gelecek şekilde geriye doğru katlıyoruz. Şimdi aynı kısmı bir parmak kalınlığında kıvırıp peçetemizi ters çevirelim. Elde ettiğimiz küçük üçgenin sağ ve sol uçlarını iç içe geçirerek birleştirelim. Şekil verdiğimiz peçetenin ön yüzünü çevirelim. Sağ ve sol tarafta gördüğümüz katları aşağıya doğru indirelim. İşte bu kadar. Daha fazla peçete katlama tekniği için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.